Arkadaşlar herkese merhabalar. Migros Market'in bu hafta indirimlerini sizler için hazırladık. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bu gösterdiğimiz ürünler Migros'un kendi gerçek ürünleridir. Gerçek indirimleridir. Lütfen beğenmeyi ihmal etmeyelim. Torku süzme peynir 450 gram 21 lira 45 kuruş. Bir diğer ürün Pasta Villa dirsek makarna 500 gramlık fiyatı 7 lira 13 kuruş. Zade'den ayçiçek yağı pet şişede 1 litre 34 lira 50 kuruş. Keskinoğlu omega 3 onlu yumurta 28 lira 60 kuruş, çocuklar için önerilen bir yumurta. Pınar süzme peynir 500 gramlık pakette 29,85, küsuratlara izninizle yuvarlayacağım en yakın rakama. Altın Kılıç markasından 3 dilimli tam yağlı olgun inek peyniri 450 gram 46 TL. Bir diğer ürün Migros'un kendi süzme peyniri 500 gram 19 lira fiyatı. Bahçıvan'dan dilimli beyaz peynir var. 420 gramlık bir paket ağırlığı var. Fiyatı 35 lira. Sütaş'tan süzme peynir var. 250 gram 14 TL fiyatı. Bahçıvan süzme peynir var. 500 gram bu ürün 29 lira. Migros'un taze kaşar peyniri var. Migros dediğimde arkadaşlar Migros kendi markasını da üretiyor. Bu ürünleri sizlere gösteriyoruz. 57 lira 51 kuruş 700 gram. Kent'in Topi Top poşet var 8'li 88 gram 7 lira fiyatı. Sütaş'tan kaymak gibi kaymaksız yoğurt var. Sütaş'ın özel serisinden 22 lira fiyatı. Migros'un süt kaşarı kilogramı 82 lira. Migros marketlerde meyve sebzelerde de indirimler var. Örneğin Migros havuç Beypazarı bir paketi kilogramdan oluşuyor 7,5 lira. Patlıcan, kemer patlıcan kilogram fiyatı 20 TL. Sakız kabağı var, kilogram fiyatı 20 liraya çıktı. Yazlık ürünler olduğu için kışın fiyatlar bu şekilde oluyor. Kokteyl domates 18 lira kilogram fiyatı. Karnabahar ise 14 lira arkadaşlar. Migros tam yağlı homojenize yoğurt 3 kilogram 28 lira. Torku tam yağlı taze kaşar peyniri 600 gram 48 lira 50 kuruş. Kırmızı biber var 22 TL. Uzman kasap dana kuzu kıyma 400 gramlık kuzu kıyma 25 lira 20 kuruş. Dana kıymalık var, yani dana kıyma 74 lira. Uzman kasaptan Tekirdağ köftesi 320 gram 24 lira.
Bir diğer ürün de Torku'dan kahvaltılık bir ürün. Bana da kakaolu fındık kreması 400 gramlık cam kavanozda 19 TL fiyatı. Migros'un dana döneri var 250 gram 21 lira 41 kuruş. Koska pekmez ve tahin ikili seri 48 lira, her birisi 300 gram. Migros'tan tam yağlı homojenize yoğurt 1,5 kilogramlık 15 lira fiyatı. Domatesin kilosu 15 lira. Yudum ayçiçek yağı 2 litrelik fiyatı 65 lira. Arkadaşlar kanalımıza verilen emek açısından lütfen bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu altında yorum yapmayı unutmayalım. Eker bidon yoğurt 2 kilogram 27 TL. Sütaş'tan kaymaksız yoğurt 1 kilogram 13 lira. Torku yoğurt var 1,5 kilogram 23 TL fiyatı. Yayla kırmızı mercimek 1 kilogramlık pakette 21 TL. Migros yer fıstığı ezmesi 350 gram 14 lira. Salatalık 18 lira. Kırlangıç ayçiçek yağı 4 litre arkadaşlar indirime giriyor. Fiyatı 92 lira 45 kuruş 4 litresi. Migros'tan Osmancık pirinç 1 kilogram 13 lira. Yayladan yeşil mercimek 1 kilogramlık pakette 24 lira 30 kuruş. Koska tahin cam kavanoz 620 gram 58 lira. Fındık ustası şeker eksiz yer fıstığı ezmesi 15 lira 85 kuruş. Çokokrem cam kavanoz 350 gram 26 lira. Koska'dan üzüm pekmezi de var cam kavanozda 380 gram fiyatı 19 lira 50 kuruş. Çokokrem'in 950 gramlık dev ekonomik boyu 50 lira 45 kuruş. Koska tahin pekmez 350 gram 25 lira 50 kuruş. Koska'dan tahin var 300 gram 30 TL. Koska'dan pekmez cam kavanoz üzüm pekmezi bu arada 36 lira. Koska kakaolu helva paket 500 gramlık kahvaltılık bir ürün 32 lira fiyatı. Arkadaşlar videoyu beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyoruz. Koska sade helva paket 200 gram 12 lira. Domates var, salkım domates 23 TL kilogramı. Koska'dan keçi boynuzu özü var 310 gramlık cam kavanozda 23 lira. Koska'nın üzüm pekmezi 700 gram bidonda 28 lira fiyatı. Çokokrem 400 gramlık 23 lira 33 kuruş.
Balparmak'tan çıt kapak çiçek balı 350 gram 39 TL. Orkide ayçiçek yağı 4 litrelik fiyatı 108 lira 50 kuruşa düşüyor. Komili Riviera zeytinyağı 2 litrelik 102 lira. Migros pilavlık yerli pirinç 2,5 kilogramlık yerli mahsul 27 TL. Migros'tan köftelik bulgur 1 kilogram 9 lira 11 kuruş. Yayladan baldo pirinç var 1 kilogram Gönen bölgesinden mahsul edilmiş 24 TL. Migros'un yeşil mercimeğinin fiyatı da 22 lira 35 kuruş. Migros markasının kendi ürünü kırmızı mercimek 1 kilogram 17 lira 67 kuruş. Aynı markanın 2,5 kilogramlık olanı da 43 TL arkadaşlar. Uzman kasaptan ızgara köfte 320 gram 25 lira. Migros'un bu hafta indirimlerini beğendiniz mi? Yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyoruz. Videoya verilen emek açısından lütfen videoyu beğenmeyi unutmayalım. Son günlerde izlenme sayılarımız oldukça düştü. Sizlerin desteğini bekliyoruz. İçim tam yağlı beyaz peynir 500 gram 26 TL. İçimden süzme peynir var 500 gram 25 lira 20 kuruş. Bir diğer üründe yayladan sarı mercimek 1 kilogramlık pakette yaylanın ürünü 35 lira 50 kuruş. Arkadaşlar bu haftaki indirim videomuzun sonuna geldik. Sizler için Migros Market'in indirimlerini de bu kanalda yayınlamaya başladık. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlar kısmında yorum yapmayı unutmayalım. Bunlar bizim için çok önemli. Gerçek indirimleri sizler için hazırladık. Lütfen başka tahminlerle falan karıştırmayalım. Bir dahaki ürünlerde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.